Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Emran min indina inna kunna mursilin. Rahmeten min rabbik innehu huves-semi'ul alim. Sadakallahul azim. Evet, Duhan suresinin ayeti kerimeleri kardeşlerim. Duhan suresinin ilk ayeti kerimeleri Leyle-i Mübarek, mübarek geceden ve bütün müfessirun ehlinin Berat gecesinden bahsettiğini beyan ediyorlar. Estaizu billah. Hamim. Bunlar hurufu mukatta, kesik harfler, mana verilemiyor. Allah alem bi muradi bizalik. Bunların manasını Allahu Teala Hazretleri biliyor diyor, geçiyoruz. Vel kitabil mübin. Her şeyi açıklayan kitaba, yani Kur'an-ı Kerim'e, levh-i mahfuza yemin ederim Allahu Teala Hazretleri buyurduktan sonra buyuruyor ki İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. Biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. E peki e, Kur- e, Kadir suresinde de İnna enzelnahu fi leyletil kadir diyor. Biz onu Kadir gecesinde indirdik. E bu ayet mübarek gecesi Berat gecesinde indirdik. E birbirine çelişmiyor mu bu ayet-i kerimeler? Çelişmez kardeşlerim. Nasıl çelişmez? Kur'an-ı Kerim'in e, birkaç türlü indirilişi vardır. Allahu Teala'dan levh-i mahfuza indirilişi vardır. Levh-i mahfuzdan birinci kat semaya indirilişi vardır. Beytül İzzet denilen makama. Birinci kat semadan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönlüne yirmi üç senede indirilme meselesi vardır. Bunların hepsi efendim farklı zamanlarda efendim ve gecelerde olduğu için bir meselesi de bu mübarek gecede Leyle-i mübarek, mübarek gece Berat gecesinde olmuş oluyor kardeşlerim. Peki fiha yufraku kullu emrin hakim. Her hikmetli iş, her önemli iş o gecede fasledilir, ayrılır, seçilir buyuruyor kurban olduğum. Berat gecesinde bir dahaki sene beraate kadar ölecekler, doğacaklar, evlenecekler, boşanacaklar, efendim zelzeleler, depremler, efendim yangınlar, seller ne varsa her şey bir senelik bütün dosyalar yazılıyor, takdir ediliyor, görevli meleklere veriliyor kardeşlerim. Onun için Mevla Berat gecesini bize bildirdi. Kadir gecesi gizli. Niye? Arayın bulun. İbadetle yoğunlaşın. Her geceyi Kadir bilin, arayın diye. Ama Berat gecesini gizlemedi Mevla. Niye? La yeruddul kaza illet dua. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kazayı belayı ancak dua geri çevirebilir. Bu gecede de kazalar kaderler takdir edildiği için bu geceyi size bildiriyorum kullarım. Şaban'ın yarısı Berat gecesidir. Kurtuluş gecesidir. Mübarek gecedir. Dua edin. Kaderleriniz efendim ona göre yazılsın diye bu geceyi bizlere bildirdi. Rabbim o gecede efendim çok makbul dualar, hayırlı kazalar, kaderler cümlemize takdir eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu ayet-i kerime tefsirinde her önemli iş, hikmetli iş o gecede ayrılır, seçilir. Buyuruyor ki <clears throat> sallallahu teala aleyhi ve sellem bir senelik efendim ölecekler, efendim doğacaklar, tuqta'u acal, eceller kesilir min Şaban, Şaban ayında ila Şabane, diğer Şaban'a kadar. Yani bir sene ölecekler bu Şaban, geçen sene Şaban'dan mesela bu sene Şaban aramızda olmayanlar var değil mi? Efendim kıymetli hocalarımızdan, işte koronadan, diğer hastalıklardan efendim Resul Bölükbaşı hocamız gibi, efendim Ömer Döngeloğlu hocamız gibi, Ali Kara hocamız gibi. Bak geçen sene bunlar Şaban'da hayattaydılar. Şaban'ın on beşinde. O gecede isimleri öleceklerin arasına kaydedilmiş. Bu sene Şaban'da yoklar. Şimdi bizlerin de bu sene Şaban'da ismimiz öleceklerin arasına girebilir. Bir dahaki Şaban'a, şu an aramızda olup da bir dahaki Şaban'a çıkamayan nice insanlar olacak kardeşlerim. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Şaban'dan Şaban'a eceller kesilir. Hatta inne racule, hatta ki diyor adam leyenkihu, nikah yapar ve yuledu lehu efendim ve evladı olur. Yani adamın ölecekler arasına listesi yazılmış, adı yazılmış. Adam nikah kıyıyor, kıymayayım mı? Ya sen bilmediğin için tabii kıyacaksın.
Evladın oluyor, seviniyorsun. Sevinmeyecek misin? Tabii sevineceksin ama ismin de ölülerin arasına yazılmış olabilir diye bunu da düşüneceksin. Ve kad harace ismuhu fil mevta. Halbuki onun ismi öleceklerin arasına yazılmış. O düğün yapıyor, evladım oldu diye seviniyor buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Berat gecesi Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sahih hadisi İbn-i Mace'de sabittir. Bu kandilleri inkar edenler hadis-i şerifleri inkar etmiş demektir. Hadis-i şerifleri inkar edenler efendim ehl-i sünnet fırkasından olamazlar. Ehl-i sünnete mensup olamazlar. Onun için kıymetli kardeşlerim, hadis-i şeriflere iman edeceğiz. Muhammed Sabuni, büyük tefsir alimi, bak geçenlerde vefat etti birkaç gün evvel. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. yüz yaşına gelmiş belki mübarek insan. Geçen sene onun da Şaban'da ismi ölecekler arasına e, kaydedilmiş. Bizim de kaydedilecek. Mesele ne? Ölümden kurtuluş yok. Hepimiz öleceğiz. Ama mesele nasıl öleceğiz? İmanımız, ehli sünneti itikadımız, abdestimiz, namazımız, zikrimiz, bunlarla e, yaşarken ölüm bize gelmesi, ölüm dostun dosta kavuşması demektir. Bundan çekinilecek bir şey yok. Ama insana hazırlıksız bir şekilde ölüm geldiği zaman abdest yok, tövbe yok, efendim namaz yok, zikir yok, üç aylar girmiş haberi yok. Bu şekilde ölüm geldiği zaman tabii ki artık her geçen gün onun için kabir zor olacaktır. Efendim mahşer zor olacaktır. Sırat daha zor olacaktır. Her merhale zorluklarla karşılaşacaktır. En zoru da cehennem olacaktır kardeşler. Allah'ım ölüme iyi hazırlanmayı nasip eylesin. Amin. Şimdi İbn-i Mace hadisinde sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kânet leyletün nisfı min Şaban, Şaban'ın yarı gecesi olduğu zaman, işte önümüzde Şaban-ı Şerif'in tam yarısı on beşi hangi güne geceye geliyorsa takvimlerden bakın, ona göre inşallah efendim ayarlayın. Şaban'ın yarısı olduğu zaman fekûmû leyleha, onun gecesine ibadet yapın. Zaten namazını tarif edeceğim. Yüz rekatlık namazı var. Aman ya Rabbi, ne faziletler ne meziyetler. Allah'ım inşallah e, kılmayı cümlemize nasip eylesin. Ve sumu yevmeha, gününde oruç tutun. Bak kardeşlerim, orucu kandilden bir gün önce tutuyorsunuz. Burada yanılıyorsunuz. Şimdi o gün kandil diye sabahtan mesajlar atıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra o günde oruç tutuyorsunuz. Halbuki kandilin orucu gece ihya ediyoruz ya kandili. Gece ihya ediyoruz. Gündüzünde orucunu tutuyoruz. Yani kandil Gece başlıyor. Orucu, gece oruç olmaz. E bir gün önce de kandil olmamış oluyor. Onun için orucunu ne yapacaksınız? Gündüz tutacaksınız. Gerçi kardeşimiz onun günlerini, tarihini verir. Ben şimdi bakmadığım için tam bilemiyorum. Tarih veremiyorum. Kardeşimiz onu ekrana yazar hangi gün olduğunu diye. Ona göre tutarsınız. Fe innallâhe tebâreke ve teâlâ. Muhakkak ki Allah-u Teala Hazretleri yenzilu fîhâ. İndirir. Yenzilu iner bereketleri, efendim rahmetleri fiha o gecede li gurubi şemsi ile semaid dünya, güneş batar batmaz birinci kat semaya Allah'ın feyizleri, rahmetleri, merhametleri, lütufları, ikramları iner buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman? Her gece iner ama ne zaman iniyor? Gecenin son üçte biri kaldığı zaman. E, Berat gecesi akşam güneş batmakla beraber inmiş oluyor. Akşam güneş batar batmaz inmiş oluyor kardeşlerim. Feyizler, bereketler. Nereden anlıyorsun? Zaten o gecelerde insanlar daha çok ibadet yapıyor. Niye? Feyiz daha yakından geliyor. Rahmetler daha yakından geldiği için insanlar ibadete yöneliyor. Evet. Feyekul. Allahu Teala Hazretleri buyurur. Bak güneş akşam batar batmaz akşam namazının peşine hemen Mevla nidalara başlayacak. Ne diyecek? Elâ min müstağfirin feeğfira lehu. Yok mu tövbe istiğfar eden? Affedeyim. İşte bak kardeşim, e, günahlar sayıldı. Bu günahlardan ne zaman tevbe edeceksin? Berat gecesi girmeden hemen tevbeni yap. Ve buyuruyor ki elâ min müsterzikin feerzukahu. Yok mu rızık isteyen rızık vereyim. Bak Berat gecesi hepsi yazılacak. Rızıklarımız, yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, doğacaklar, ölecekler. Onun için Mevla akşam namazında nidalara başlayacak. Yok mu rızık isteyen rızık vereyim. Allah'ım cümlemizi helalinden merzuk eyle ya Rabbi. Haramlardan, şüphelilerden muhafaza eyle. Ve üçüncü bir nida olarak elâ min mübtelen fe'afiyehu. Yok mu belaya tutulan ona afiyet vereyim. Bak hepimizin kendine göre belalarımız var, musibetlerimiz var kardeşlerim. Hastalıkları olanlar var, borçları olanlar var, evladıyla sıkıntısı olan, bela, imtihan. Bu dertleri, sıkıntıları olan yok mu onlara afiyet vereyim. Ela keza, ela keza, şöyle derdi olan yok mu, şöyle isteği olan yok mu, şöyle muradı olan yok mu diye nida eder. Hatta yatlu'al fecru, fecir olana kadar, imsak atana kadar bu nidalar devam eder. Fela yes'elu ahadun illa u'tiye. O gece kim ne isterse Allah ona verir. Yeter ki istemeyi bil. Yeter ki şu sayılan günahlardan tevbe ederek o geceye gir ve Rabbine yalvar ve ne sıkıntın ne derdin varsa mübarek gecede kurtulanlardan oluruz İnşallahurrahman kıymetli kardeşlerim. Berat gecesi namazını inşallah sizlerle paylaşacağız.
Sayı kaynaklarda İmam Gazali İhya Ulumuddin'de, Abdülkadir Geylani Gunyes'inde, İsmail Hakkı kaynaklarında alıyor kıymetli kardeşlerim. Uzun bir namaz ama kurban olduğum öyle bir güne denk geldi ki yirmi yedi Mart Cumartesi akşam başlıyor. Akşam namazından sonra da başlayabilirsiniz. Efendim, e, ertesi gün pazar tatil ve gece yetiştirilemezse gündüzden de efendim gece gündüz ibadette birbirine tabi olduğu için fazileti gündüzden de destek alma imkanı var. E çünkü uzun bir namaz e, oturarak kılınabilir. Ayağı ağrıyan, yaşı ileride olan, beli ağrıyan oturarak da kılabilir. Nafile bir namaz olduğu için kıymetli kardeşlerim. İnşallah Allahu Teala Hazretleri sizlere de bizlere de inşallah amel etmeyi nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya Ali, ey Ali buyurdu Efendimiz'e kerremallahu vece. Men salla mi'ete rek'atin, kim yüz rekat kılarsa. Ne hocam yüz rekat mı? Evet, yüz rekat. E senede bir kere kardeşim. Senede bir kere. Ne olacak? Her gece yüz rekat kılsaydınız deseydi Mevla ne yapacaktık? E mecbur kılacaktık. Ama senede bir kere, ama ne faziletler ne meziyetler kardeşlerim. Evet. Fi leyletin nisfu min Şaban. Şaban'ın tam yarı gecesinde yüz rekat kılacak. Yakra'u fi kulli rek'atin. Her rekatta bir Fatihatil Kitab. Fatiha-i Şerife okuyacak. Subhaneke ile başlıyorsun. iki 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 selam vererek kılıyoruz kardeşlerim. iki rekat iki rekat. Efendim e, Subhaneke'ni okuyorsun. Fatiha'nı okuyorsun. Fatiha'dan sonra ve kul huvallahu ehad aşra merrat. Her rekatta on tane de ihlas okuyorsun. Aman ya Rabbi, yüz rekatta on ihlastan bin ihlas okumuş oluyorsun. İştera nefsehu minen nar. O kişi canını cehennemden satın almıştır. Bin ihlas okuyan. Bir de namazın içinde okuyorsun. Aman ya Rabbi. yüz ihlas hakkında, iki yüz ihlas hakkında sayı hadisler. Bin ihlas okuyan canını cehennemden satın almış olur. Kıymetli kardeşim, namazın içinde okunacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ya Ali ma min abdin yusalli hadihi salavat. İşte kim herhangi bir kul bu namazı kılarsa diye devam ediyor. Hadis-i şerif çok uzun. İnşallah e, Türkçesinden okuyayım kıymetli kardeşlerim. Bir kul bu namazı kılarsa Allahu Teala onun için o gece istediği her haceti yerine getirir. Bak, hacet namazı. Ne derdin ne sıkıntın varsa yerine getir. Bunun üzerine ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Allahu Teala onu şaki imansız ölecek bir bedbaht olarak yazdıysa Said imanlı ölecekler bahtiyar kullarına çevirir mi diye sorulunca, ey Ali, beni hakla gönderen Allah-u Teala yemin ederim ki levh-i mahfuzda falan oğlu falan şaki. Şaki yani bedbaht, imansız, kötü ölecek demek.
Şaki olarak yaratıldı ama Allah-u Teala bu hükmü sildi ve onu saide döndürdü diye yazılmıştır buyurdu. Yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ayetinde Allah dilediğini siler, dilediğini sabit kılar. Dualarla efendim bu şekilde değişiklikler yaparım buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri. Eğer bu kişi bir dahaki seneye kadar ölürse şehit olarak ölmüş olur. Demek ki bir insan her sene bu beraat namazını kılsa yüz rekatı, e illaki bir beraatle beraat arası ölecek. Bundan kurtuluş yok ve efendim şehit olarak ölmüş olur buyuruyor. Seni bir dahaki seneye kadar günahlara düşsen bile Allah sana tevbe nasip edecek ve tevbeni kabul edecek. E bu da az bir müjde midir ya? E bir gün, günahsız duramıyoruz. İlla ki beşeriz, şaşarız, evet, unutuyoruz, ediyoruz, günaha düşüyoruz. Allah'ım kebair günahlardan muhafaza eylesin. E diğer türlü efendim tevbe ettiriyor o günahtan. E bugün adam günah işliyor, tevbe etmiyor. E tevbe etmediği zaman bir günahlar birikiyor, birikiyor, dağ gibi büyüyor. Ama tevbe edildiği zaman da efendim günahlar siliniyor. Bunlar zaten ayetler, hadisler bize beyan ediyor. Her kim namazı ve ahiret yurdunu niyet ederek bu namazı kılarsa, Allah'ın rızasını niyet ederek bu namazı kılarsa Allah-u Teala ona o gece kendi katından büyük bir nasip verir. Allah Allah. Allah'ımızın büyük lütfu, büyük nasibi. Selefi salihin hep bu namazı kılarlardı. Salatul hayır, hayır namazı diye buna isim verirlerdi. Çoluk çocuğa hep böyle kılmalarını tavsiye ederlerdi kıymetli kardeşlerim. Allah'ım cümlemize makbul bir şekilde eda edebilmeyi nasip eyle. Ben yüz rekat kılamam. on rekat kıl. Ama yüz rekatı kılsan bütün bu faziletleri alırsın. Ona göre on rekat kılsa on rekatın faziletlerini alır. on iki rekatlık namazlar var mesela. Şaban'ın yarı gecesinde her kim otuz kere İhlas okuyarak on iki rekat kılarsa cennetteki makamını görmeden dünyadan çıkmaz buyuruyor. Bunu da kılabilirsin. Efendim işte on ihlasla on rekat kılarsın ama o zaman bu sayılan müjdeler olmaz. Onun kendine göre müjdeleri olur. Bu sayılan müjdeleri almak için yüz rekatlık efendim namazı kılmak gerekiyor kardeşlerim. Aralarda besmele yok. İhlasların arasında besmele yok. Yani şu şekil parmaklarınızı çok böyle bastırmadan, hareket etmeden sayıyı muhafaza etmek için şöyle çok ufak hareketlerle belli olmayacak şekilde o şekilde sayıları muhafaza edebilirsiniz. İki rekatla bir selam vererek kılarsınız. Gece yetişmezse, çünkü sahur var, yirmi sekizinde oruç var. Pazar günü oruçlu olacağız inşallah. Berat Kandili'nin orucu pazar günü. Peki geceden yetişmezse gündüzden de ne yaparız? İşraktan sonra kuşluğa kadar, öğlene kadar kılma imkanımız da var. Hepsini yetiştiremeyenler gündüzünden de kuvvet destek alabilirler kıymetli kardeşlerim. Allah'ım cümlemize makbul bir şekilde, ihlaslı bir şekilde kılmayı nasip eylesin. Amin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.